Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Kardeşlerim, kardeşlerim, müdürlerim, esenlikler, esen olsun, esen hu, imtiyaz insanlar. Yüreğimdesiniz, yüreğimdesiniz. Kardeşlerim, kardeşlerim. Kardeşlerim yine orijinal kaynakta. Orijinal kaynakta Türk Turan tarihimize ait yine bir orijinal kaynak ana belge okuyoruz. Yolumuz çok uzundur arkadaşlar. Yolumuz çok uzundur. Ben bu dünyayı bin defa gelsem asla bu Türk Turan tarihimiz bitmez. Orijinal kaynağımız arkadaşlar. Arkadaşlar kitabımızın basılı tarih bin yedi yüz yetmiş yedi yılıdır. Genel konuşulan dillerin araştırılması, araştırılması bin yedi yüz yetmiş yedi. Asya'da ve Avrupa'da, Avrupa'da ki konuşulan dil ve kelimeler, kelimeler Gürcülerde de aynıdır. Gürcülerde de aynıdır. Burada şaşılacak bir nokta vardır. Burada şaşılacak bir nokta vardır. Eski Gürcüler, eski Gürcüler olanlar, eski Gürcüler İskit Tatarların ailesindendirler, soyundandırlar. Bu halklar, bu halklar Asya'nın güneyini dolduranlardır. Dolduranlardır. Cengiz Han'ın emriyle ve buradaki emriyle ve buradaki birçok kelime, kelime Persçeyi oluşturur. Persçeyi oluşturur. Bunları da, bunları da yazan, yazan bilim adamlarının, bilim adamlarının tanıklığı ve itirafları üzerine yazılan belgeler de meydana çıkmıştır. Ne zamandan beridir? Ne zamandan beridir Avrupa'da, Avrupa'da ve Gürcistan'daki konuşulan dil, konuşulan dil aslında, aslında çoğunlukla, çoğunlukla Tatarların dilidir. Tatarların dilidir. Biz biliyoruz ki Avrupa'daki çok sayıdaki kelimelerin aynısı Gürcistan'da da Gürcistan'daki dilin aynısıdır. Devamında aynı kelimeleri Latince, Latince ve İtalyanca'nın içinde buluruz. Buluruz. Bu da demek oluyor ki, bu da demek oluyor ki çeşitli çağlarda, zamanlarda değişik adlarda olup, adlarda olup Avrupa'yı dolup taşıran, dolup taşıran toplum olan, toplum olan ve bu kelimeleri ve bu, ke- bu kelimeleri verenler, dilleri verenler İskitliler ve Tatarlardır. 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 Kısa net geçtim. Kısa net. bin yedi yüz yetmiş yedi. bin yedi yüz yetmiş yedi işte. Dedim arkadaşlar, bu bizim saklanan Türk Turan tarihimiz işte. Türk Turan, bak Avrupa'daki dedik ya dilin atası. Dilin atası. Ve arkadaşlar on dokuzuncu yüzyılda yirminci yüzyılda çözülen çözülen küniformların, hierogliflerin, tabletlerin, manüskriptlerin içinde çıkan her şey buydu işte. Bilim adamları ne demişlerdi? Filoloji, e, filologlar ya, dilbilimciler. Türkçe bütün dillerin atası demişler arkadaşlar. Atası demişlerdi. İşte bakın teker teker. Teker teker. Bu muhteşem tarihimiz. Muhteşem tarihimiz. Kısa geçtim arkadaşlar. Kısa ve öz, net. Çok sayıda devasa Türk Turan tarihimize ait orijinal kaynaklar vardır arkadaşlar. Orijinal kaynaklar vardır. Ben kısa kısa geçiyorum. Paylaşın videoları. İnsanlar öğrensinler. Bu da sizin boynunuzun borcudur. Ben hepinize saygılarımı sunuyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene saygılarımla.